Yangın alarm panelinden yangın alarmı geldi. Yangın alarmının numaralarına göre bakıp kuzinelerin olduğunu tespit ediyoruz. Bir süre burada çaldıktan sonra kendisi otomatik olarak genel alarma geçecektir. Yangın alarmını susturduktan sonra hızlıca gelip public'ten basıp talim, talim, talim kuzinede yangın komutunu veriyoruz. Ardından hemen yangın telsizini alıp buradaki bir numaralı röle kartlı gemi kaptanının görevi yangın mahalliyle irtibatı kurup gerektiği zaman Z O ikiyi patlatma talimatını vermektir. İki numaralı röle kart sahibiyim. Yangında görevim köprüsüyle haberleşmeyi sağlayıp yangın ekibine amirlik yapmak. Kuzinenin kapısı kapatıldı. Kuzineden duman çıktığı gözlemle-, gözlemlenmiştir. Kapıda ısı var. Yangın var! Yangın var!
Ben beş numaralı kart sahibiyim. Ee, Benim e, yangında görevim köprü üstünden yangın tesisini almak, solunum cihazını getirmek.
Yedi numaralı röle kartı sahibiyim. Yangın durumunda görevim yangın elbisesini olay yerine getirip giymektir.
Sekiz numaralı röle kartı sahibiyim. Yangında kaporta hava kapakları kapatacağım.
Ben altı numaralı lore, lore kart sahibi. E, yangında görevim hava e, hortum şlangını hazırlamak ve yangın alanını soğutmak. Ben hazırım.
Ben üç numara role kart sahibim. Şimdi yangın yangın talimde de ilk olarak e, ilk yardım olay yerden yardım edeceğim. Ondan sonra da ikinci kaptanla olarak beraber koordinasyon yapacağız.
dokuz numaralı kart sahibiyim. Yangında görevim ilk yardım çantasını alıp görevimi yerinde olmak.
Köprü üstü yangın mahalli yangın elbisesi giyilmeye başlandı.
Tüm havalandırma kapı kapakları kapatıldı.
Yangın hortumu hazır, soğutma hazırım.
Tamamdır. Devam et. Tamam, yangın tüpten müdahale edebiliriz değil mi? Evet, yangın tüpüne müdahale edebiliriz. Tamamdır, dikkat edin, yapın. Yangın mahallinden çıkış yaparız. Tamamdır.